Evet dostlar, değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz, bugünün mevzusu bisiklet patlamasında kullanılacak önleyici sıvılarla alakalıydı. Bisiklet patlağında acaba önleyici sıvı ne kadar bizlere yardımcı oluyor? Onunla ilgili bir çalışmamız olacak. Şu an benim bisikletimin sibobunun üst kapağını söküyorum. Presta bir üzerinde de yazıyor, görüyorsunuz. Bir valf. Bu valfi buradan söküp içerisine sizlere daha önceden de bahsetmiş olduğum gibi, belki konuya vakıf olmayan arkadaşlar vardır. SCHWALBE marka, SCHWALBE Dog Blue profesyonel bir sıvı deneyeceğim. Bakalım bize ne kadar yardımcı olacak, hep beraber göreceğiz deneyimleyerek. Biliyorsunuz bu sıvı 60 mililitre böyle bir küçük bir kutunun içerisinde doldurup da uygulamamız gerekiyor. MTB'ciler, bizim gibi MTB'ciler için 29 jant bisiklet için kullanım talimatında bir lastiğe 60 mililitre uygulamamız söyleniyor. Ayrıca bahsetmiş olduğumuz SCHWALBE marka bisiklet patlak önleyicinin kutusunun içerisinden şöyle de bir demir aparat çıktı. Bu aparat da Sibob'un bu görmüş olduğunuz adaptörünü sökmek için kullanacağız. Schneider için ayrı, Presta için ayrı bir uygulaması var. Bir de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bisiklet alırken mutlaka bisikletinizin lastiklerinin ne kadar kaliteli olduğunu bisiklet alırken değerlendirin. Çünkü çoğu bisiklet üreticisi maalesef bisikletin üzerine çok kaliteli bisiklet lastikleri takmıyor. Takmadığında nasıl anlıyorsunuz? Daha sonra kullanmaya başladığınızda deneyimlerinden anlıyorsunuz. Çok nadir markalar var. Bu markaların haricinde de pek gerçekten inancınız olsun profesyonel bir bisiklet lastiği kullanan yok. İşte Ghost var. Benim bildiğim işte Trek, Scott diye bildiğimiz dünyaca bilinen bisiklet markaları var. Bunların haricinde pek diğer bisiklet markaları bisikletin üzerindeki lastikleri maalesef dikkat etmiyor arkadaşlar. Her neyse, konumuza gelelim. Ben şimdi Presta bisiklet sibobumu sökmek için adaptörün şu üst kısmında bulunan yeri sibobuma yerleştireceğim. Ve ondan sonra sibobumu sökeceğim. Evet, görüyorsunuz şu an. Evet.
Soldan sağa doğru, soldan sağa doğru, soldan sağa doğru. Evet, söküyorum. Söküyorum. Evet, görüyorsunuz. Hava inmeye başladı. Ve şiddetli bir şekilde ben kontrolsüz açtığım için fırlayarak çıktı. Adaptörümüz şu şekilde çıktı. Lastik tamamen indi zaten, görüyorsunuz. Buna da ne yapacağız? <laughs> Dikkat edeceğiz çünkü yaralanabiliriz. Gördünüz yani, ben dikkat etmedim maalesef, dikkat etmediğimden dolayı da fırladı. Şimdi sıvımızı kullanacağız. Sıvımızın üst kapağını açtım. Ondan sonra içerisinde şöyle bir efendime söyleyeyim, bir sıvının dışarıya akmaması için bir jelatin koymuşlar kapağın içerisine. Onu sökeceğim. Söktükten sonra da uygulamaya başlayacağım arkadaşlar. Üst kapağına bir jelatin yerleştirmişler. O jelatini de bir küçük kürdan yardımıyla çıkarttım. Çıkarttım. Çıkarttıktan sonra da tekrar görüyorsunuz tüpün üzerine yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra da sibobuma şu şekilde gelecek şekilde. Bu bayağı bir meşakkatli iş. Ben çünkü bununla ilgili çok videolar seyrettim arkadaşlar. Maalesef dert keder. Yavaş yavaş uygulayacağız. Küçük küçük böyle basarak sibobun içerisine dolduracağım. Becerebilirsek. Ondan sonra da diğer ön lastiğime geçeceğim. Bu bir süreç. Hemen öyle olmuyor. Çünkü küçük küçük böyle sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabii deneyimimiz <clears throat> biraz sıkıntılı başladı. Ne yapmamız gerekiyormuş? Sibobumuzun içindeki adaptörünü sıkarken kontrollü bir şekilde çıkartmamız gerekiyormuş. Tabii bunları da ne yapıyoruz? Deneyimleyerek öğreniyoruz. Bizim gibi bu işe gönül vermiş olan kişiler videolarını paylaşıyor. Ben de sizinle paylaşıyorum. Niye? Benim yaşadığım sıkıntıları sizler yaşamayın diye. Gördüğünüz gibi gerçekten çok mükemmel bir şekilde sıvıyı ben boşalttım. Çünkü ben birçok video seyrettim. Diğer ürünler var. Onlar böyle içerisinde çeşitli parçaları olan hortumlarının yardımıyla falan yapıyorlar. Ve gerçekten çok sıkıntı yaşıyorlar. Ama ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi yani amiyane tabirle kılçıksız balık diyeyim. Görüyor musunuz? Boşalttım sıvımı. Vallahi çok sevindim şu an. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tekrar adaptörümüzü yerleştireceğiz. Evet, adaptörümüzü görüyorsunuz. Şu şekilde.
Yerleştireceğim ve ondan sonra ona bir tur attıracağım tekerleme. Çünkü sıvı iyice içerisinde, lastiğin içerisinde, iç lastik içerisinde gezmesi için. Evet. Gerçekten bu adaptörü göndermesinden dolayı Schwalbe'ye çok teşekkür ediyorum. Tabii biz de bu arada Schwalbe'nin reklamını yapıyoruz. Artık bilmiyorum, Schwalbe distribütörleri de bu konuyu değerlendirir diye düşünüyorum. Çünkü benim bundan sonraki en büyük amacım bunlar geçici çözüm arkadaşlar. Zaten kutunun üzerinde kullanma talimatında da yazıyor. Bu diyor ürün diyor sizi 2 ile 7 ay diyor korur diyor. Yani çok fazla bir şey beklemeyin yani. <laughs> Tabii saçma bir düşünce olacak da ömür boyu sizi korumaz. O yüzden bundan sonraki aşamamda zaten bunu eğer bir şey yapayım, oluşturayım. Oluşturduktan sonra gene Schwalbe'nin Marathon Plus zırhlı lastiği var. Onunla ilgili yorumları da okudum deneyimlerinden paylaşan kişilerle. O lastikten edinmeyi düşünüyorum. Tabii çok pahalı bir lastik. Benim buradaki mantalitem şöyle yola çıktım. Dediğim gibi aynı şeyleri söylüyorum. Bu konuyla ilgili, bu patlak önleyici sıvılarla ilgili piyasada birçok ürün var arkadaşlar. İngiliz var, işte Çin'i var, Almanı var, Japon'u var. Ama ben işte Schwalbe'nin gerçekten çok methettikleri ve bisiklet üzerinde teçhizatlarına gerçekten bu konuda deneyimi olan bir firma olmasından dolayı yola çıktım ve şunu dedim kendime, ben dedim ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Üstten başlayayım dedim. Bu şekilde oldu hikaye. Ve şimdi ben buna hava basacağım arkadaşlar. Hava bastıktan sonra da tur attıracağım tekerleğe. Niye? Sıvının içerisinde daha iyi yayılması için. Ondan sonra da sürüş yapacağız. Bakacağız. O deneyimlerimi de diğer videolarımda sizle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere. Bisikletsiz kalmayın arkadaşlar. Devam ki.